Günaydın Türkiye'min güzel insanları. Size güzel Antalya'mızdan, güzel şelalemizden bakın gürül gürül su akıyor, enerji gönderiyor. Ben de aldığım enerjiyi sizlere gönderiyorum. Bakın bugün kollarımda ağırlık, ayaklarımda ağırlık. Ondan sonra böyle bugün hızlı hızlı yürüdüm. Bundan sonra yüzmeye gideceğim. Türkiye'min güzel insanları. Sizlere sesleniyorum. yüz yirmi yaşıma kadar sizlere seslenmeye devam edeceğim minimum. Lütfen az yiyin. Yediklerinizi yakın. Burası çöp tenekesi değil. Yemenin sınırı yok. Bu egoist beyninizi kontrol etmeyi öğrenin. Ben öğrendim. on beş yıl Almanya'da, yirmi yıl Türkiye'de ilaçlarla yaşadım. yirmi yıldır ilaç kullanmıyorum. Spor sayesinde bütün hastalıklarımı yendim. Spor dünyanın en iyi ilacı. Vücudumuza ne kadar oksijen girerse spor yapınca nabzımız yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, benim yüz elliye, yüz yetmişe kadar çıkartıyorum ama siz yüz on, yüz yirmiyi bulun. Burada bir kan dolaşımı olacak. Kan dolaşımı olması için de sizin hareket etmeniz lazım. Kalbiniz daha çok arabaya gaz verdiğiniz gibi vücudunuza gaz vereceksiniz. Vücudunuza oksijen girince kan dolaşımı hızlanacak. O zaman bütün hücreleriniz beslenecek. Burası da mutlu olacak. Az yemenin mutluluğunu yaşayacaksınız. Çok şey çiğneyin. En az kırk defa, elli defa. Yemeklerden önce bolca su için. Yemek yedikten sonra yemek esnasında çay, kahve, su tüketmeyin. Yemek yedikten sonra en az iki saat burayı rahat bırakın. Sindirime, sindirime süresi var. Onun için bunları ben çok çok anlatabilirim. Ama ben bu yirmi yılda, otuz yılda öğrendiklerimi size kısa özet anlatacağım. Sizleri seviyorum. Yolunuz açık olsun. Enerji gönderiyorum. Bedava enerji. Alın alabildiğiniz kadar. Güle güle Türkiye'nin güzel insanları.